Bütçe maratonunun ilk gününde muhalefetten gelen eleştirilere hükümet adına Başbakan Erdoğan cevap verdi. Erdoğan'ın hedefinde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde yolsuzluk yapıldığı iddiasını gündeme getiren Kılıçdaroğlu'na Başbakan, yolsuzluğun olduğu yerde bölünmüş yol, hızlı tren, yatırım olmaz, yine çaktın diye seslendi.
Kayseri Anakent Belediye Başkanı'nın rüşvet olayları ile ilgili bölümler mi çıkarıldı? Yoksa başka bir nedenle mi çıkarıldı?
Gene çaktın. Gene çaktın.
Bütçe maratonunun ilk gününde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan muhalefetten gelen eleştirilere tek tek cevap verdi. Görüşmelerin ilk gününe damgasını vuran da CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde yaşandığını ileri sürdüğü yolsuzluk iddiasıydı. Erdoğan o iddiaya cevap verdi. Tepkisi de bir hayli sert oldu.
Benim belediye başkanım, değerli arkadaşlar, o kişiyle ilgili hemen anında davayı açmış. Belediye çalışanı Hacı Ali Hamurcu'yu yolsuzluktan dolayı ihbar etmiş. Vurgulanması gereken şudur. Bu şikayeti AK Partili belediye başkanı yapmıştır. Cezası Yargıtay tarafından onaylanmıştır. Ve şu anda bu zat cezaevinde, hapiste. Hapiste, hapiste şu anda. Hapiste. Ah, hep sen busun. Hep sen busun. Ah, hepsi burada. Gene çaktın. Gene çaktın.
Başbakan yolsuzluğun olduğu yerde bölünmüş yol, hızlı tren, 160 bin derslik toplu konut olmaz dedi. Başbakanın konuşması sırasında genel kurulda tansiyon sık sık yükseldi. CHP sıralarından gelen sataşmalar üzerine başbakanın üslubu da giderek sertleşti.
3 tane 5 tane koyun güdemeyen bu ülkeyi yönetemez. Anlamaz bu işlerden. Anlamaz. Bağırmakla çağırmakla benim sesimi kesemezsiniz. Bu sesi kesmeniz mümkün değil. Benim sesimi sadece bu ülkede millet keser.
Başbakan Erdoğan, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun yoksulluk eleştirilerine de cevap verdi. Bu sırada da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğu dönemde verdiği bir vaadi hatırlattı.
Fakirlere ayda 600 lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi CHP'nin genel başkanı oldun. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere 600 lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Yap.
Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Biz ülke yönetiyoruz, ülke. Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim, buraya bu kadar vereceğim demekle ülke yönetilmez.
Başbakan muhalefetin borçlar, işsizlik, ithalat ve ihracat konusunda yönelttiği tüm eleştirilere tek tek cevap verdi bir saatlik konuşmasında. Sözlerinin sonundaysa sözü merhum başbakanlardan Adnan Menderes için CHP Tunceli Milletvekili Kamer Genç'in meclis kürsüsünden dile getirdiği tepki çeken sözlere getirdi ve konunun takipçisi olacağız dedi.
12 Eylül Anayasa Referandumu sürecinde Adnan Menderes'ten övgüyle bahseden CHP Genel Başkanı'nın partisi içindeki bu milletvekiline karşı nasıl bir tavır takınacağını doğrusu merakla bekliyor ve bu saygısızlığın telafisinin de takipçisi olacağımızı burada ayrıca ifade etmek istiyorum.
Erdoğan genel kurulun ardından bir süre daha mecliste grup başkan vekilleri ve genel başkan yardımcılarıyla çalışmaya devam etti.